Nisan'ın son haftası biraz gergin açıkçası. Gergin açılar var. Her şeyi mahvedebiliriz. Plüton bize biraz duygusal manipülasyonları da anlattığı için belki çevremizdeki insanlarla birlikte karşılıklı manipüle edebiliriz birbirimizi. Buralara 23 Nisan günü özellikle çok dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten beni seviyor mu? Bana kıymet veriyor mu? Söylediklerim onun için değerli mi? Duvara toslamış gibi de hissedebiliriz. Biraz daha bu tarz kaygıların olmaması amacıyla bu tarz günlerde önemli kararlar almamak çok daha önemli olacaktır. 30 Nisan'a geldiğimizde ve Venüs Koç burcuna geçmiş oluyor. Çok zararda çalışan bir yerleşim. Biraz egonun, biraz kibrin çalıştığı, biraz fazla maymun iştahlı olduğumuz bir dönem. Nefsinizin kurbanı olmamaya gayret edin. Herkese merhabalar efendim. Haftalık değerlendirme ile karşınızdayım. 21-30 Nisan haftasını değerlendiriyor olacağız. Biliyorsunuz ki haftalık yayınları normalde sevgili Onur Bal'la beraber yapıyoruz. Ama kendisinin çok yoğunlukları var ve bundan dolayı da bu son haftayı değerlendirmek bana kaldı. Şimdi öncelikli olarak biz zaten buna böyle birkaç aylık seri olarak başlamıştık. Hem Ramazan ayında sizlerin de izleyeceği bir içerik olması amacıyla ara ara yine tek başıma sizleri bilgilendiriyor olacağım. Şimdi pazartesi gününe baktığımızda Güneş'le Mars'ın arasında bir kare var ve biliyorsunuz ki artık Güneş Boğa burcuna doğru geçmeye hazırlanıyor ve aynı zamanda da Venüs retromuz, Merkür retromuz bitti. Mars da Yengeç Aslan serüvenleri derken geldi çattı yine Aslan burcuna. Tabii ki Mars Aslan Burcu ile ilgili detaylı videom YouTube kanalımda var. Bunu izleyebilirsiniz. Şimdi Güneş ile Mars'ın kare açısı bizi biraz olumsuz etkileyebiliyor. Neden olumsuz etkileyebiliyor? Güneş doğrudan kimliğimiz demek, Mars mücadele gücümüz demek. Aynı zamanda da Güneş bizim hayatımızda babayı, işte patronları, işverenleri, eril figürleri gösterebiliyor. Bu kare açıda dolayısıyla aramızda bir takım gerginliklere işaret edebilir. Talep ve isteklerimiz geri dönebilir. Burada biraz karamsar bir tablo oluşabilir. Buraya karşı biraz dikkatli olmak gerekiyor. Tabii ki öğleden sonraya baktığımızda da Satürn'le Kuzey düğümün bir kavuşumu var. Satürn ve Kuzey düğüm kavuşumları genelde sorumluluk almak açısından önemlidir. Kendimizi eğitmek, sorumlulukları, üstümüze yüklenen sorumlulukları başarıyla geçmek için de gayret etmeyi bize gösterebilir. Bu dönem ne yapabiliriz? Yine Satürn karma astrolojide baba göstergemizdir ve dolayısıyla da Problemleri çözmek, yine patron, işveren veya ortaklı ilişkilerde bir takım sorunları çözmek, üstesinden gelmek için de iyi bir zaman dilimi. Burayı değerlendirebiliriz kıymetli arkadaşlar. Aynı zamanda Satürn sorumluluk olduğu için de belki bazı bir takım projelere başlayabiliriz. Çünkü Kuzey düğüm gitmemiz gereken yolu bize anlatıyor aslında. Satürn de almamız gereken sınavları anlattığı için bir takım projeler üzerinde kalıcı, idealize ettiğimiz konularla adımlar atabiliriz. Tabii ki Nisan'ın son haftası biraz gergin açıkçası. Gergin açılar var. Çünkü hem Mars'ın Aslan'a geçmesi, retrolar bitmiş olsa da çok fazla Mars kareleri, Plüton kareleri var. 27 Nisan'da da Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. Bu da çok gergin bir yeni ay olacak açıkçası. Dolayısıyla böyle 21-30 Nisan haftasını biraz daha sakin, biraz daha özverili geçirmekte fayda var. Güneşle Plüton'un karesi yine bize aslında manipülasyonları, eril figürlerle aramızda olan bir takım problemleri gösterebilir. Duygusal manipülasyonları ve kimlik çatışmalarını gösteriyor olacak. Plüton bize biraz duygusal manipülasyonları da anlattığı için belki çevremizdeki insanlarla birlikte karşılıklı manipüle edebiliriz birbirimizi. Aynı zamanda iletişimde bir takım agresif davranışlar olabilir. Buralara 23 Nisan günü özellikle çok dikkat etmek gerekiyor. O gün bir de resmi tatil, çoğumuz hava güzel olursa dışarıda olacağız. Belki arkadaşlarımızla buluşacağız. Ama bir takım gereksiz gerginlikler olabilir. İşte taraf tuttuğumuz konularla ilgili tartışmalar yaratabiliriz. Çatışmalar özellikle çok fazla olabilir. Bu noktayı biraz daha birbirimizin düşüncelerine saygı duyarak geçirmekte fayda var. Ertesi güne geldiğimizde, yani 24 Nisan'a geldiğimizde de Venüs'te Kuzey Düğüm kavuşumu var. Ben bu açı kalıbını severim. Çünkü Venüs zerafeti, sevgi dilini, anlayışı, estetiği gösterir. Kuzey düğümde biraz evvel dediğim gibi gitmemiz gereken yolu bize kazandıran taraf dediğimiz noktayı gösterir. Dolayısıyla burası biraz ilişkiler için tatlı. Belki ilişkilerde artık kendimize yeni rota belirlemek, ileriye dönük adımlar atmak için değerlendirebiliriz. Belki problemlerimiz varsa ikili ilişkilerde bu partner olabilir, arkadaşlık olabilir. Bu sorunları çözmek, üstesinden gelmek için değerlendirebiliriz. Biliyorsunuz ki Venüs Retro'dan çıktı. İlişkiler biraz böyle tepe taklak olmuştu. Burayı böyle sorun çözmek için kullanabiliriz. Ama bu açı kalıbı bizi özellikle ertesi gün biraz değer sorgulatacak. Nasıl olacak? 25 Nisan, özellikle 24 Nisan'da çok bir açı kalıbı yok. 25 Nisan'da var Venüs-Satürn kavuşumu. Burada biraz değer sorgulaması yapacağız. Yani gerçekten beni seviyor mu? Bana kıymet veriyor mu? Söylediklerim onun için değerli mi? Yine bir parantez açıyorum arkadaşlar. Bu sadece flört ilişkileri için geçerli değil. Belki bir dostunuz, bir arkadaşınız da olabilir.
Belki başladığınız ilişkiler, yaptığınız anlaşmalar, ortaklıklar, burada böyle endişe duyduğunuz, kaygılandığınız, sorumluluğu hep kendi üzerinizde hissettiğiniz bir gün olabilir. Bugün özellikle bir anlaşma imzalayacaksanız ortaklık, ikili ilişkiler ya da nikah günü almak, nişan davetiyesi bastırmak olabilir, bir kiralama işlemi olabilir. Yapmamanızı tavsiye ederim. Bunu pazartesi günü de lütfen yapmayın. 23 Nisan günü de yapmayın, <laughs> 25 Nisan günü de yapmayın. Çünkü biraz sert açıların olduğu bir zaman dilimi. Bir dolunaydan çıktık, terazi dolunayından çıktık. İlişkileri çok fazla sorgulatan bir dolunaydan çıktık. Benden buraya kadar dediğimiz bir dolunaydan çıktık. Evet, boğa yeni ayına gidiyoruz. Terazinin de boğanın da yöneticisi Venüs'tür ve Venüs'ün bu yüzden aldığı sert açılar birebir ilişkilerimizi, ortaklıkları, anlaşmaları, arabuluculuk konularını, evlilikleri, hak, hukuk, adalet konularını birinci derecede etkiler. O yüzden de hakkımızı arayacağımız günleri özellikle bu tarz kare açılara getirmez isek çok daha verimli olur. Çünkü ilişkilerde dediğim gibi biraz değer sorgulama. Yani ben hep fedakarlık yapıyorum, ben hep veriyorum ama bir şey alamıyorum. Yani alma verme dengesini gerçekten koruyamıyor muyum dediğimiz bir açı kalıbındayız. Derin bağlar evet kurabiliriz. Kare açılar bazen zorlukların içerisinden güzel, keyifli kombinasyonlar çıkartabilir. Ama aynı zamanda da böyle duvara toslamış gibi de hissedebiliriz. Biraz daha bu tarz kaygıların olmaması amacıyla bu tarz günlerde önemli kararlar almamak çok daha önemli olacaktır. Ve 27 Nisan'a geliyoruz. 25 Nisan'dan sonra açı kalıbı biraz daha, bu arada biraz önce bahsettiğim Venüs-Satürn kavuşumu biraz daha rahatlar. Her kavuşum kötü değildir. Her kare açı kötü değildir elbette canım arkadaşlarım ama şimdi baktığımızda hani dedim ya, terazi dolunayından çıktık, boğa yeni ayına gidiyoruz. İkisi de agresif. O yüzden sakin olmakta fayda var. Belki biraz daha 25 Nisan'dan sonraki gün, yani 26 Nisan'da belki bahsettiğimiz konularla ilgili adımlar atabilirsiniz. Aynı zamanda 27 Nisan'a geldiğimizde de Mars'ın Plüton'la bir karşıtlığı olacak. Plüton Kova burcunda, Mars ise Aslan burcunda. Kova burcu biraz böyle devrim yaratmayı seven, marjinal çıkışları olan, bireysel değil de kolektifi değiştirmek için uğraşan bir burç grubu. Ama Kova'da Plüton'un yerleşimi gerçekten stratejik manipülasyon yaratabilir. Bir yere bağlı olamamak, özgürlüğümüzün kısıtlandığını hissetmek bizde böyle gerginliklere ve agresyona sebebiyet verebilir. Tabii ki Mars'la da bu açı kalıbı birleştiğinde, bir karşıt açı olduğunda da bu agresyon çok daha fazla yükselebilir. Bugün özellikle trafikte çok dikkatli olmak gerekiyor 27 Nisan'da.
Evimizdeki elektronik eşyalara karşı da dikkatli olmak gerekiyor. Hem böyle sakarlık içeren hem kavga ve şiddetin, agresyonun, öfke kontrolsüzlüğünün yüksek olduğu bir gün. Dolayısıyla genel olarak çok fazla dürtüsel davranacağımız için sonraki günlerde bu davranışlarımızdan dolayı çok büyük pişmanlıklar duyabiliriz. Dilinde kemiği yok biliyorsunuz kıymetli dostlar. Dolayısıyla yaptığımız hataların bazen geri dönüşü olmayabilir. Kendimizi koruduğumuzu zannederken ya da yakınlarımızı koruduğumuzu zannederken belki de zarar verebiliyor olabiliriz. 27 Nisan'da tabii ki aynı zamanda ne oluyor? Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni aylar hepimizin böyle umut dolu hissettiği zamanlar olsa da bu yeni ay hem karşıtlıkla başlıyor hem de çok agresif enerjiler içerebiliyor. Tabii ki bahar geliyor bir yandan, bir yandan Hıdrellez enerjisi sarıyor bizleri. Boğa yeni ayında arkadaşlar finansal olarak yatırımlarımıza çok dikkat edelim. Biliyorsunuz ki 2021 yılından beri bu yılları işaret ederek altının çok üst seviyelere çıkacağını her defasında yayınlarımda söylediğim, yazılarımda yazdım. Altın dolar düşecek diyenlere inat, hayır düşmeyecek, yatırım tavsiyesi değildir ama lütfen borçlanmamaya gayret edin dedim. Ve günün sonunda maalesef ki artık böyle 6500'lerde olan bir çeyrek rakamı gördük. Dolayısıyla belki burada daha fazla yatırım yapmak için ani dürtüsel girişimlerde bulunabilirsiniz. Buralara biraz dikkat edin. Mars-Plüton karşıtlığı biraz daha rahatladığında belki yatırım araçlarına yönelmek çok daha iyi olacaktır. 30 Nisan'a geldiğimizde ve Venüs Koç burcuna geçmiş oluyor. Çok zararda çalışan bir yerleşim. Dolayısıyla burası yine agresif enerjilere de açık bir pozisyon. İlişkilerde ben ben dediğimiz biraz egonun, biraz kibrin çalıştığı, biraz fazla maymun iştahlı olduğumuz bir dönem. Genelde Venüs Koç'tayken aldatma eğilimleri çok fazla olur. Aynı zamanda Zodyak'ın ilk burcu olduğu için, çok acemi olduğu için de aldatmalar genelde yakalanmalarla sonuçlanır. Aynı zamanda sevgi dilimizi biraz daha böyle daha eskiye yönelik, daha geleneksel kullanmaya çalışırken de her şeyi mahvedebiliriz. Koç biraz daha mücadeleyi seven bir gezegendir, lider olmayı seven bir gezegendir. Ama Venüs de zararda çalıştığı için bütün gölge özelliklerini ortaya çıkarıyor olacak. Buralar biraz daha aynı zamanda hepimiz için Böyle çok şuursuzca alışveriş yaptığımız, her şeyi beğenip her şeyi aldığımız, çok ciddi borçlanmaya meyilli olan bir tablodur. Özellikle Venüs Koç'tayken işte çok fazla bankalardan böyle cazip kredi teklifleri, kredi kartı teklifleri gelir. Aman diyeyim, gözünüzü seveyim. Yani şu an gördüğümüz ekonomik istikrarsızlık gerçekten henüz başlangıç. Bunu hep söylüyordum, hep kızıyordunuz ama gördüğümüz tablo ortada ve dolayısıyla lütfen borçlanmamaya gayret edin. Nefsinizin kurbanı olmamaya gayret edin. Burası biraz böyle nefsimizi de sınayacak bir tablo. Venüs Koç'ta her şeyden almak isteyip her şeyden çok çabuk vazgeçmek, çok dürtüsel davranmak ve ikili ilişkilerde de bitsin ya defol git <laughs> falan dediğimiz bir tablo. O yüzden buralara böyle biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü sonra gerçekten pişmanlıklar yaratabilir canım arkadaşlarım. Tabii ki 30 Nisan'ı Venüs Koç serüveni ile aslında kapatmış oluyoruz. Boğa yeni ayını da yaşamış oluyoruz. Nisan ayını da dolu dolu aslında bitirmiş oluyoruz. Terazi dolunayı, Boğa yeni ayı derken tutulmaları da aslında atlattık ama önemli ki tutulmaya Eylül ayına doğru giderken de Mayıs'ın kendi içerisinde de elbette agresif enerjileri var. Bunları ayrı videoda detaylı olarak konuşuyor olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.